Hello! Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Günlerden pazar altı Ekim bugün. Ve ben izinliyim. Ben izinli olduğum için otomatikman Özgür de izinli oluyor. Çünkü Uber yaptığı için izin günleri benim izin günlerim oluyor. Ve bugün Özgür'ün vize alma sürecini konuşacağız. Botanik Park'a gitmeyi planlıyoruz ama konum değişebilir yolda. Bugün hava yirmi sekiz derece falan. Hava çok güzel şansımıza. Özgür geldiğinden beri ilk kez bu kadar sıcak. Ve bugün e, bana çok sorulan Özgür'e nasıl vize aldığımızı, bu süreci nasıl yürüttüğümüzü anlattığım bir video çekeceğim. Videoyu şimdi evden çıkarken başlatayım dedim. Gittiğimiz yerde görüşürüz. Arkadaşlar Botanik Park'a geldik. İnanılmaz yeşil bir yer. Ve videoya başlamadan önce Özgür'e Sydney hakkındaki ön, ön izlenimlerini sormak istiyorum. Ne düşünüyorsun Sydney hakkında?
Yani bence gayet güzel aşkım.
Sevdin mi burayı?
Yani cidden güzel. Sydney zaten yani doğası falan bence muazzam. Yani Avustralya'nın doğası bence gayet iyi.
Daha hiçbir yeri gezmedik bu arada.
De bu arada iki üç yer falan gördüm.
Da-
Oralarda gayet hoşuma gitti. Yani şu an Türkiye'den başka bir yer görmek hoşuma gitti daha doğrusu da. Yani ama Avustralya'da olmak tabii ki de güzel bir duygu. Yani evet.
Güzel bir duygu mu?
Yani sen.
Yani ben. Arkadaşlar çok güzel bir resim galerisine, resim müzesine denk geldik. Şu an ondayız. Özgür fotoğraf falan çekiyor. İnanılmaz güzel ya. Asla gözümüzle gördüğümüz gibi görünmüyor gerçekten.
Evet.
Arkadaşlar Botanic Garden'dayız. Karşımızda Opera House ve köprü. İnanılmaz güzel hava. Az önce şurada bir düğün vardı hatta.
Evet.
Botanik Park'a gerçekten aşık olduk. İnsanlar burada pazarın tadını çıkarıyorlar ya. Melbourne'daki Botanik Park'tan daha güzel bu arada. Oradaki Botanik Park'ta da şey vlogum var hatta ama ben burayı daha çok sevdim.
Burası bayağı iyi.
Bayağı güzel. İşte geldik.
Çok güzel duruyor.
Aşırı iyi değil mi aşkım? Bayağı, bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Şey neydi bu? Kuru, kruvasan bir şeydi.
Aşkım boş ver ya. Ama o güzel yani o.
O ama şu an unuttum adını.
Oğlum nerelere gidiyor ki bu?
Bilmiyorum ki, bu bayağı popüler ama.
Famous, bayağı famous.
Aşkım bu gitse gitse Avustralya'nın öbür illerine gidiyor.
Baksana bir sürü bildiğin Titanic ya. Değil mi?
Şuraya baksana millet nasıl bakıyor ya.
Arkadaşlar merhabalar. Videoyu açmıştım zaten ama video asıl burada başlıyor. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. İlk kez bir videomu tek başıma değil de bir konukla çekiyorum galiba. Özgür Çom.
Evet, konuk ol, konuk dediği kocasıyım.
Evet, eşim kendisi. Bir önceki videoda neden evlenip Avustralya'ya geldim videosunda bunu söylemiştim zaten. Özgür'ü arkadaşlar şükürler olsun ki Avustralya'ya getirmeyi başardık. Gerçekten bu bir başarı hikayesi bizim için.
Evet. Sancılı süreç oldu ama her şey her şey aniden gelişti.
Aşırı sancılı bir süreçti. Evet, bu süreci yaşamak isteyen ya da çift olarak gelmeye çalışan ya da bir kişi burada partnerini getirmeye çalışan birçok insan var. Bunun farkındayım. Bana ulaşan da çok insan var ve helikopter tam başımızda gitmiyor asla.
beş dakikadır falan.
Aynen. Umarım sesim net bir şekilde geliyordur. Geliyordur diye düşünüyorum. Arkadaşlar en baştan bu süreci anlatmamız gerekirse şu şekilde oldu. Biliyorsunuz ben Melbourne'a Ilgaz'la birlikte geldim zaten. Bir geçen iki bin yirmi üç Kasım'ında, altı Kasım'da ben Melbourne'a gelmiştim zaten. Dil eğitimi için. altı aylık dil okulu aldım. Bana on bir aylık vize verdiler. Daha sonra geçtiğimiz Temmuz'da da ben Türkiye'ye arkadaşımın düğününe sürpriz yapmak için ve Özgür askerden geliyor. Onunla çok uzun zamandır görüşemediğim için ve ailemi de çok özlediğim için Türkiye'ye gittim. Başka hiçbir planım yoktu. Ama Özgür'ün askerliğinin sonuna doğru biz e, işte Özgür şey demeye başladı. Hani ilk adımı o attı aslında. Ben de oraya gelsem ne güzel olur, işte Avustralya'da olsam falan dedi. Ben böyle bir şey teklif etmemiştim ona. Sonra biz bunu düşündük ve ne kadar güzel olabileceğini sürekli bunun üstüne konuşmaya başladık. Planlar yapmaya başladık.
Evet.
Nasıl yaparız, nasıl ederiz? Artık konuştuğumuz tek konu Avustralya konusu oldu. Normal şartlarda benim Eylül'de vizem bitiyordu. Yani uzattığımda da ocağa kadar uzattım ki döndüğümüz zaman işte evlilik planları vesaire, hani çünkü yedi yıllık bir arkadaşlığımız, bir ilişkimiz vardı.
Kısa sürede olsun. Aynen. Daha fazla kalmadı ya.
Bunun sonucunda işte hani Türkiye'de artık evlenip bir hayat kurmak için ben dönecektim. Çok fazla uzatmayacaktım. Ama Özgür'den öyle bir fikir çıkınca bu konunun üzerine yoğunlaştık. Ama Özgür'ün daha önce hiçbir yere bir vizesi yok arkadaşlar.
Evet.
Türkiye'nin İzmit'inden başka hiçbir yere çıkmamış bu arkadaş. Bir de Ağrı'ya askerliğe gitti. Bu kadar. Onun dışında bu arada
<laughs> Bu ezikle bu ezikleme ne ya? İzmit'ten çıkmamış.
Yero ile çalıştık arkadaşlar.
<laughs> Gebze'ye de gittim oğlum.
<laughs> Yero ile çalıştık. Benim vize sürecimi de Yero ile yönetmiştik. Özgür'ünkini de onunla yönettik. Ama Burak Bey dedi ki Özgür'ün profiline baktıktan sonra vize almamız eğer otomatik onaya düşmezse imkansız.
Bundan bir bok olmaz dedi açıkçası söylemek gerekirse.
Bu vizeyi imkansız, incelemeye düşerse onaylanma ihtimali sıfır. Bir de hani dönem dönem vize redleri artıyor, onayları artıyor, otomatik onaya düşüyor vesaire. Neyse, ondan sonra ben daha Avustralya'dayım. Özgür'ün profilini işte Yero ile konuşmaya başladığım zaman Özgür de askerde. Bu çocuğun, bu beyefendinin daha pasaportu yok arkadaşlar. Önceden <laughs> başvurmak istesek vuramıyoruz. Hani onayların güzel olduğu dönemde başvuralım desek yok. Pasaportu olsa,
<laughs> Bu video bu video beni gömme videosu mu bu?
pasaportu olsa hemen başvuracağız arkadaşlar.
<laughs>
Özgür'ün elinde pasaport yok. Gel de çıldırma. Bütün evraklar online çünkü aslında. Ben onun adına bütün evrakları halledip başvurabiliriz. Ama beyefendinin pasaportu olmadığı için kimliğim bile turuncu, maviydi aşkım.
Ha şimdi erkeğim ya, mavi oluyor çünkü.
Hayır. Büyük eski kimliklerden de.
<laughs>
Onu bile değiştirmemiş beyefendi.
Ne olacak oğlum? Normaldir bunlar.
Neyse ondan sonra başvuramadık. Çünkü Özgür'ün askerliğinin bitip pasaportuna başvurmasını bekledik. Ben de bu süreçte zaten Türkiye'ye geldim vesaire. Neyse ondan sonra ne yaptık? İlk olarak Yero ile çalıştığımızı tekrar söyleyeyim. Burak Bey'le çalıştık.
Evet.
Ondan sonra farklı kişiler de ilgilendi seninle ama onların isimlerini çok hatırlamıyorum.
Evet tabii canım.
Daha çok Burak Bey ve şey, vize başvurunu kim yapmıştı?
Daha çok Burak vizenin vizenin işleyişinden Burak Bey ilgilendi. Başka bir çocuk yap.
Yönetimden hayır. Ee, neydi adı?
Ee, unuttum ismini. Kadındı.
Evet unuttum. Çok seviyorum onu ama şu an adı Nihal Hanım mıydı?
Nihal miydi neydi? Unuttum, bilmiyorum şu an. Hatırlamıyorum.
İşte yönetim kadrosundan biri Özgür'ün. Şu an adını unuttuğum için özür diliyorum. Neyse buraları geçiyorum. Daha sonra ilk olarak zaten okulun parasını ödeniyor. Özgür bu arada öğrenci vizesiyle geldi Özgür ve biz evlenmeden önce Özgür'e başvuru yaptık arkadaşlar. Ben zaten otomatik onay alacağına o kadar kendimi inandırdım ki çünkü ben otomatik onay aldım. Başka türlü vizenin incelenme durumu vesaire.
Hmm. Aslında biz planı yapmıştık aslında. İşte benim vizemi e, baş, benim vizeme başvururuz. Otomatik onay alırız. Ondan bir iki hafta sonra da e, evliliğimizi yaparız, nikahlanırız diye planımızı yapmıştık ama aynen
Evet, nikah kıyacaktık. Özgür vizeye onay alsaydı. Ama otomatik onaya düşmedi. Hani diyoruz ki birkaç gün içinde gelir, yok. İşte bekliyoruz, iki hafta oldu, yok.
iki hafta oldu yok.
Vizenin sonucu gelmiyor arkadaşlar. Ben bu sırada Türkiye'deyim zaten.
Bu arada dört aylık vize aldı. dört aylık okul aldık Özgür'e. dört aylık okul alınca da işte aslında çok iyi bir şey değil. altı aylık okul almak vize ihtimalini daha da arttırıyor. Yani Özgür'ün profili zaten vize alma için düşük bir profil. Biz bir de dört aylık okulla başvurduk ki bu çok tercih edilen bir şey değil. Bayağı bir riske attık. Ama durumlar bu şekildeydi.
Evet.
Bu şekilde yapabiliyorduk anca. Neyse dört aylık okul aldık. Vizeye başvurduk vesaire. Birlikte İstanbul'a gittik. Hatta e, Avustralya'nın bu arada V S F'deki yeri değişmiş.
Evet. Bu sene bu sene öğrendik onu da.
Üsküdar'a alınmış.
Onu da şöyle öğrendik.
Biz
Ya benim salaklığım oldu aslında. Burak yok. Benim vizemle ilgilenen çocuk bana atmıştı. E, Yero'dan.
vize yerine
E-postayla vize yerini falan atmıştı ama biz Duygu'nun vizesini ondan önceki sene e, Taksim'deki Taksim'deki o vize yerine gittiğimizde, aynı V S F'ye gittiğimizde orada yapmıştık.
beraber gitmiştik V S F'ye.
Ama biz de e-posta bana geldiği zaman baksaydım oraya gitmeyecek.
Evet, değişmiş.
Aynen.
O yüzden biz de direkt gittik benim vize e, başvurumu yaptığım yere. Dediler ki bize kapıdaki güvenlik, vize başvurusuna on dakika var randevuya. Dediler ki yeri değişti Üsküdar'da. Oradan koştur koştur taksi bulduk. İstanbul trafiğini biliyorsunuz, ilerlemiyor zaten.
Evet.
Sonra indik e, şeye, vapura bindik. Ondan sonra yürüdük mü? Yine mi taksiye bindik orada?
Oradan taksiye bindik aşkım.
Yine taksiye bindik. Neyse dosyaları falan aldık. Bir saat geç girdik.
Bir saat geç girdik ama hiç sıkıntı etmediler.
Dosyaları
Yani şey, sen randevu aldığın zaman, aynen.
zaten Avustralya şeyi çok yoğun olmuyor arkadaşlar.
Randevu aldığın zaman yani bunu buna bakarak da bunu söyledim diye de şey yapmayın. Eğer böyle bir planınız varsa ha, koyarlar bir saat geç gideyim. Yani siz yine saatinde orada olun. Aksaklık çıkınca da problem etmiyorlar.
Ya çok yani o kişiden kişiye, oradaki memura bir şeylere göre değişir bu durum, çalışana göre.
Evet.
Neyse ondan sonra sürekli tele işte arıyorlar Yero'dan falan, ben böyle şey bekliyorum. Onaylandı telefonu gelecek falan. Yok. Gelmiyor. Her gün mail atıyorum, cevap geldi mi geldi mi? Cevap bekliyoruz, yok. Benim Türk döneceğim artık, Avustralya'ya dönmem gerekiyor. Çünkü buradaki ikinci aldığım dört aylık dil okulum başlaması gerekiyor. Dönmem gerekiyor. Bir hafta kaldı. Yok hala. Özgür şey dedi bana. Bir hafta daha geç git dedi okula. Normalde bir hafta öncesinde gelip burada bir düzen kuracaktım. Ondan sonra ben de bir hafta sonraya aldım biletimi. O bir haftada da hala gelmedi bu arada. İşte diyor ki Özgür hani belki gelirse vesaire diye şey yapalım.
Hani bekleyelim, bir hafta daha bekle diyor bana. Neyse arkadaşlar, o son bir haftada benim uçağıma bir hafta kala pazartesi günü ben bir uyandım. Dedim ki ondan sonra babam da sürekli bana şey diyor, sen bence Avustralya'dan dönmek istemiyorsun bilmem ne falan filan. Bana bu muhabbetleri yapıyor. Ama öyle bir muhabbet aslında kafamda yok. Hani burayı, Avustralya'yı sevdim. dokuz ayda bir bağ kurdum burayla ama dönülmeyecek kadar mı değildi.
Yani insan memleketine dönüyoruz. Sonra dönmek ister.
Yani ama Türkiye'ye gittiğim zaman her şeyin aşırı derecede pahalı ve ulaşılmaz olması biraz beni etkiledi açıkçası.
Evet. Ve bir de buraya gelince şöyle söyleyeyim. Buraya gelince yani burada kazandığın parayla burada aldığın şeyler teknolojik teknolojik alet hariç burada kazandığın parayı Türkiye'de harca.
Ya alım gücü yüksek.
Burada harcadığınla aynı şey oluyor bu arada.
Evet, yani her şey çok ucuz, her şey inanılmaz ucuz diye bir durum yok arkadaşlar.
Yani yemekle. Aynen.
Sadece çalıştığının karşılığını aldığın parayla alım gücün daha yüksek.
Burada alabiliyorsun.
Bu zaten dokuzuncu sırada falan Avustralya bu konuda, ekonomi konusunda diye biliyorum. Yanlış olmasın. Hemen taşlamayın beni.
Aman abi yanlış olmasın.
Aman yanlış olmasın. Neyse. O son bir hafta kala ben bir pazartesi bir uyandım. Dedim ki sabah Özgür'e yazıyorum. Hani acaba biz daha vizen sonuçlanmadı ama yine de işte nikahlansak mı? Çünkü ben belki Ocak'ta dönmek istemem. Sana red gelirse belki partner vizesini deneriz. Sonra hemen girdim işte bakıyorum pazar hatta.
Evet.
Pardon pazar. O yüzden kimseyi, hiçbir şirketi de arayamıyorum.
Pazar günü.
Partner vizesiyle alakalı soru soracağım, soramıyorum falan. İşte Özgür de nasıl olur bilmiyorum ki falan filan böyle konuştuk. Nasıl yapsak, nasıl etsek, yetişir mi? İşte nikahlansak. Özgür daha benim ailemle falan tanışmamış bu arada.
Harbiden. Çünkü pazar günü konuştuk. Duygu'nun cumartesi günü gidiyor.
Aynen. Hani daha hiçbir şey yok ortada arkadaşlar. Hani aileler tanışmamış. Ondan sonra daha hiçbir şey yok ortada ve ben pazar günü uçak biletim var. Cumartesi gecesi hatta. Neyse ondan sonra e, biz hemen ne yaptık? İşte Özgür bize geldi, tanıştı. Ben Özgür ailesiyle konuştu. Ben babamla konuştum. Babam ilk dedi ki bu kadar aceleye getirmenin anlamı yok. Bence sen git gel Ocak'ta işte eğer çok şey yapıyorsanız Ocak'ta yaparız falan. Hani çok olumlu yaklaşmadılar falan. Neyse bunların hepsini aştık sonrasında. Perşembe günü mü biz nikah şey nişanlandık?
Perşembe günü nişanlandık.
Perşembe ailelerin tanışması, isteme, nişan. Hepsi aynı anda oldu. Ertesi gün Cuma mıydı?
Cuma günü dörtte de nikahımız oldu. Nikah memuru da normalde cuma hiçbir nikah almıyorlarmış. Hafta sonu yoğunluğundan dolayı. Rica minnet, çok tatlı bir kadındı bu arada.
Evet.
Yani bizi kabul etti, samimiyetimizi gördü ve hani durumu anlattık, işte yurt dışı olayı bilmem ne falan diye. Daha sonra arkadaşlar cuma günü de evlendik. Ben de cumartesi gecesi Özgür'le birlikte havaalanına gittik. O beni bindirdi, geri döndü. Yani bu şekilde ben tek başıma Avustralya'ya gelmiş oldum.
Evet.
Vize sürecinde de arkadaşlar öğrenci vizesiyle ilerledik biz. Daha nikahımız kıyılmadan Özgür'ün belgelerini içeri vermiştik. Yani bizim evlilik durumumuz, hani bazıları bana şey soruyor işte nikahdan önce başvursak nikahlansak etkiler mi vesaire diye. Sizin verdiğiniz belgeleri inceliyorlar arkadaşlar. Hani sizin vermediğiniz belgelere bilmiyorum bakmıyorlar bence. O yüzden biz
Verilen belgeleri incelerler sadece. Yoksa niye istensin?
aynen öyle. Ver, verdiğiniz belgelere bakıyorlar. Özgür başvurmadan önce bekardı. Bekar olarak başvurdu. Benimle her, herhangi bir bağlantısı yoktu. Aslında biz davet...
Bu arada öğrenci vizesi yani dediğimiz şey şu anda.
Aynen. Bildiğiniz öğrenci vizesiyle başvurduk. Evliliğimizin sebebi Özgür öğrenci vizesi çıkmazsa partner vizesini Ocak'ta benim vizem bitmeye yakın ben vizemi uzatırken Özgür'ü de vizeme ekletebilmekti. Ama çok şükür ilk dileğimiz de bunların hiçbirine gerek kalmamasıydı ki öyle de oldu.
Evet. Kalmadı harbiden.
Gerçekten diğer türlü nasıl yapardık?
E, Aslında diğer türlü biz şöyle şöyle yaptık yani. Baktık normal vize çıkmıyor. Partner vizesi en kötüsü. Ya da partner vizesinden vazgeçip geri Duygu'nun geri dönmesiydi.
Aynen öyle. Bu arada
Zaten şöyle oldu. Biz evlendik yani nikahlandık. Duygu işte buraya geldi falan. Baktık vize çıkmıyor. Vizeden hala ses soluk yok. Bir moral moral bozuldu çünkü bizde. Ee, konuşurken partner vizesini de mi iptal etsek? Yani burada mı Türkiye'de mi devam etsek?
evet,
Sen Ocak'ta dönsen gibisinden muhabbet oldu ki buna karar verdik de.
evet Özgür'ün vizesinin
Partner vizesinden dört Eylül'de buna karar verdik.
evet
Benim doğum günüm beş Eylül. beş Eylül'de benim vizem çıktı.
Özgür'ün beş Eylül şak diye alabileceğimiz en güzel doğum günü hediyesi vizesi açıklandı.
Aynen <laughs> doğum günümde.
Ve ben o gün artık tek başıma e, bir kalacak yer bakıyorum. Çünkü Özgür'ün vizesinden ben tamamen umudu kestim. Yok artık net. Kaç haftada geldi senin? altı hafta bitmişti. Ne altı haftası?
Evet, altı haftadan fazla iki ay oldu neredeyse.
yirmi iki Temmuz'da parmak izi verdik.
yirmi iki Temmuz, Ağustos, Eylül beşte de açıklandı. Bir buçuk ay.
Eylül beşte Özgür'ün vizesi onaylandı arkadaşlar. Yani umudunuzu kaybetmeyin. Ben tamamen kaybetmiştim ama Özgür kesinlikle onaylanacağına inanıyordu.
Evet.
Ve ben hani normalde bazı şeyleri hissederim. Bu durumla alakalı olumlu veya olumsuz hiçbir şey hissedemiyordum.
Altıncı hissin kayıp mı?
Altıncı hissim yok oldu. Yani kendimle alakalı, benim hayatımla alakalı çok büyük bir durum olduğu için hiçbir şey hissedemiyordum bu arada.
Yani evet, o yüzden mi size yani imkansız profiliniz düşük ya da şöyle falan diyenlere yani ilk önce siz bir şirkete gidin, bir kendinizi değerlendirtirin, yani değerlendirin kendinizi.
Bu arada ama Özgür'ün vizesinin onaylandığı gün bir mimar arkadaşa da red gelmiş.
Ondan sonra evet,
Yani biraz da kadersel olabilir bu olay.
kader yani.
<laughs> Gerçekten o kadar dua ettim ki dualarım kabul olmuş bile olabilir.
Baktığın zaman
Çünkü hani şey,
ya biraz ş- kader ve biraz şans da olabilir yani.
ya evet, burada bir hikayeniz olacaksa arkadaşlar, profiliniz ne kadar kötü olursa olsun,
Bak mesela profiliniz ne kadar
profiliniz kötüdür ya da hani
benim ağzıma sıçma videosu bu. <laughs>
ne alakası var? İşte hani bir kaderiniz
Bunun gibi profiliniz düşük olursa bile bakın yani böyle bir insan olursanız bile çıkabiliyor.
<laughs> kaderinizde varsa, bana da aynı şey söylenmişti bu arada.
Ya yürü git lan.
Çünkü evet söyledi.
Ee, sana öyle şey söylemem. Düşük profil aşkım. Daha, daha senin profil ne olsun be abi?
Ya of, burayı keseceğim mesela.
Ya böyle şeyleri niye kesiyorsun? Biraz da eğlence.
Neyse. Bu arada bana da profilin kötü denmişti. Çünkü okuduğum bölümle alakalı değildi. Hani uluslararası ilişkiler aslında ama çalıştığım iş bununla alakalı değildi vesaire. Yani bunlar olabiliyor. Burada çok konuştuğum insan var profiliniz kötü denip bu ülkede şu anda olan. Biraz kadersel, burada bir hikayeniz varsa o vizeyi bir şekilde alıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Ama size de işte profiliniz çok kötüdür, bir sürü vize reddiniz vardır, yine gidin vizeye başvurun demiyorum. Burada çok arkadaşım var ilk vizesini Avustralya'ya alan. O yüzden imkansız diye bir şey yoktur. Eğer e, burada bir yolunuz, bir hikayeniz olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle bir, bu yola girebilirsiniz. Ve şu an gerçekten uzaktan ilişki yürütmeye çalışan bütün arkadaşlara sabır diliyorum.
Evet. Allah sabır versin abi. Çok kötü çok.
Gerçekten dünyanın en zor şeyi demeyeyim de çok zor bir olay. Biz Özgür'ün vizesi açıklanmadan bir gün önce gerçekten ben dönmeye karar vermiştim. Ocak'ta dönecektim. Orada devam edecektik artık. Çünkü ben çok zorlanıyordum tek başıma Sydney'de. Yani her şey çok zor geliyordu böyle. Kendimi çok kötü hissediyordum. Bir de belirsizlik dünyanın en zor şeyi. Ben çok sabırsız bir insanım ve hep sabrımla sınanıyorum. Bunu hep söylüyorum.
Beklemekten hiç hoşlanmam arkadaşlar. Ve her gün uyuyordum, uyanıyordum. Vizeden haber gelecek mi? Yani red gelecekse bile bana bir red gelsin. Ben buradaki dört ayımı ona göre bir planlayayım ya da hani ona göre bir plan çizeyim.
Evet.
Özgür Türkiye'de işe de giremiyordu. Hani cevap gelecek mi, gelmeyecek mi? Vize sonucu bekleyen herkese buradan sabırlar diliyorum. Allah yardımcınız olsun gerçekten. Eğer sizin için
Allah yardımcınız olsun. Çok zor bir şey bu. <laughs>
hayırlısıysa kolaylıkla olsun arkadaşlar. Ve uzaktan ilişki yürütmeye çalışan herkese kalbimle sabır diliyorum. Çok zor bir şey. Sizi en iyi ben anlarım ve Özgür de anlar. O da gerçekten ben burada, o Türkiye'de bu durumu birlikte yaşadık, yürüttük.
Evet.
Ama gerçekten sabrın sonu selamet oldu bizim için. Tüm
İnşallah herkes için de böyle olur. Yani kaderdeniz yani böyle bir şey varsa buraya geleceğinizle alakalı. İnşallah olur, gerçekleşir.
Evet.
Yani olmazsa da kendinize sakın üzmeyin.
Evet.
Yani buranın zenginliklerinden, güzelliklerinden faydalanamıyorsunuz.
Of aşkım.
<laughs> Ama yani olmayacaksa da yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar evet.
Yolunuz burada değildir.
Bu benim için gerçekten bir hayaldi şu an.
Bak sesimi kesme kadın.
Köprünün, köprünün burada Özgür'le bu videoyu çekiyor olmak benim için gerçekten bir hayaldi arkadaşlar ve şu an bu hayalin içindeyim.
Evet.
Hepinize bir umut olur inşallah bu video gerçekten. Eğer partnerinizin, partnerinizin vizesini bekliyorsanız ya da işte partneriniz buradaysa siz gelmeye çalışıyorsanız umudunuzu kaybetmeyin. Her zaman bir umut vardır arkadaşlar.
Yani açıklanana kadar umudunuzu kaybetmeyin. Çıkmayacak falan demeyin.
Ben öyle diyordum çünkü.
Evet. Çıktığı zaman yani olumlu ya da olumsuz sonuçlandığı zaman en azından kafanızda net bir şeyler oluşuyor. Yani o yüzden çıkarsa sevinin, çıkmazsa zaten üzülmeyin. Yapacak bir şey yok.
Erkek mantığı, düz mantık. Gerçekten doğru ama.
Doğru öyle.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. İlk kez kanalımda bir konuk ağırladım. Bazen lafını kestiysem özür dilerim.
Gel. Gel alırım. Gel. Buraya katılmaktan çok memnunum.
Evet, bu kanal ilk kez birini ağırladı. Ve uzun, bundan sonra sık sık ağırlar.
Bundan sonra da sürekli konu <laughs> konuk olmaya artık aynen.
Aynen, sık sık konuk olur artık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu olayla alakalı bir tane kız şu an ağacı yumrukluyor. Çalı vuruyor ağacı. O sesi duyuyor olabilirsiniz. Bir sorularınız varsa bu olayla alakalı memnuniyetle cevaplarım, yorumlara bekliyorum. Veya bizden beklediğiniz içerik fikirleri, <laughs> fikirleri.
Freak.
Sydney ile alakalı merak ettiğiniz bir şeyler ya da başlatmamı istediğiniz bir video serisi vesaire varsa gerçekten çok açığım böyle yorumlara.
Freak Show.
Yani on litre benzin şu kadar tutmaz tarzı yorumlar olmadığı sürece yorumlar yapabilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Destek olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten YouTube'u Instagram'dan daha çok seviyorum. Buradaki ortam bana daha samimi geliyor. O yüzden buraya içerik üretiyorum şu an sık sık. Bu şekilde.
Kendinize iyi bakın.
Beni izlediğiniz için, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Size Sydney manzarasıyla veda ediyorum. Dur, durdursana ben de.
Yandım.
Ve ayağım tutuldu.
Bunu nasıl döndürüyorum? Buraya basıp. Oh man. God damn.
Ayağım tutuldu.
<laughs>
Of, yemin ederim ayağım tutuldu. Nasıl sence?
Güzeldi.